Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bu Brawl Stars bölümünde arkadaşlar sizlerle beraber efsane bir etkinlik yapacağız ve bu etkinlik sonucunda kazanan arkadaşlar sizler olacaksınız. Etkinliğimiz arkadaşlar Supercell sponsorluğunda ve Gamify'ın düzenlediği bir etkinlik. İsmi ÇarkıBrawl abi. Bu etkinlikle beraber ben çeşitli challenge'lar yapmaya çalışacağım ve ne kadar çok challenge yaparsam sizlere de o kadar hediyeyi kazandırmış oluyorum abi. Hemen kısaca ÇarkıBrawl etkinliğini sizlere anlatmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane karakter çarkımız var. Aşağısında arkadaşlar mod çarkımız var ve hemen aşağısında da hediye çarkımız var arkadaşlar. 10 tane de birbirinden farklı challenge'larımız var ve bu challenge'ları da buradaki çarklarla beraber yapmaya çalışacağım. İçerisinde tabletler var, 500 liralık kodlar var. Bu arada kodlar hem Android hem de iOS için iki ayrı seçeneği de seçebiliyorsunuz. Bu arada seçeneği nereden seçiyorsunuz ve ben buradaki challenge'ları yaptığımda bu hediyeleri siz nasıl kazanacaksınız onu anlatayım. Hemen videonun açıklamalar kısmına arkadaşlar bir link bırakıyorum. Kayıt linki, bir form linki bırakıyorum. Çekilişe katılmak için sadece ve sadece o formu doldurmanız yeterli arkadaşlar. Çekiliş sonuçları 8 Şubat saat öğlen 2'de Gamify'in Discord sayfasında açıklanacak efendim. Onu da haberini vereyim. Dedikten sonra arkadaşlar ilk çarkı çevireceğim ama çarka geçmeden önce dediğim gibi yani buradaki bütün görevleri yapmam sizlerin işine yarayacak. Daha çok hediye vermiş olacağım. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle bu videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar bu ve daha fazla etkinlik için mutlaka Gamify'ı takip edin. Hem Instagram sayfalarını hem de Discord'dan takip edin ki arkadaşlar bir sürü etkinlikten haberiniz olsun ve bir sürü hediyeyi kazanma fırsatınız olsun. Yani bunun gibi daha bir sürüsüne etkinlik yapılıyor. Gamify'da haberiniz olsun diyeyim. Hemen ilk çarkı çevireyim arkadaşlar. Bu arada Supercell ve Gamify'da bu güzel etkinlik için de teşekkür edelim ve hemen ilk çarkı çevirelim. Bakalım hangi karakter geliyor abi. Ne verdi abimiz ve Rico arkadaşlar. İlk karakterimiz Rico geldi. Rico ile hangi modda oynuyoruz onu bir bakalım abi. Rico ile ne modunda oynuyoruz? Elmas kapmacalı oynuyoruz arkadaşlar. Rico ile elmas kapmaca hediyeyi seçiyorum. Umarım ilk baştan böyle güzel bir hediye verir, tablet verse coşarız. Ne verdi? 300 liralık kod arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar ilk maçtan giriyorum Rico ile elmas kapmaca map'ine ve challenge'ı söylüyorum abi. Challenge'ımız hiç ölmeden maçı kazanmamız lazım. Çünkü işin ucunda 300 liralık kod var. Remzi sen kanka, seni seviyorum. Hadi arkadaşlar fazla rush oynayamayacağım maalesef. Ama o 300 liralık kodu sizlere almak istiyorum. Sizlere götürmek istiyorum arkadaşlar. 300 liralık kod gelecek. O 300 liralık kod gelecek. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar burada kazandığım tüm ödülleri hemen videonun açıklama kısmına bıraktığım linkten çekilişe kaydolma linkinden kaydolup çekilişe katılabilirsiniz. Sonuçlarda dediğim gibi Gamify'in Discord hesabında 8 Şubat'ta açıklanacak efendim, haberiniz olsun. Bana bırakmaları lazım. Bana bırakırlarsa arkadaşlar maçı taşırım ama şurada benim kalmam lazım bir tık. Öf, babalar gibiydik. Biz baba evinde. Tamam, 5 tanesi de bende, güzel. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar hiç ölmemem lazım. Birazcık safe kalmam lazım. Hayır bana atma, bana atma, bana atma, bana atma, bana atma. Ramzi gitme oğlum, gitme oğlum, sakin ol. Oo, oraya atıyor. Vay kardeşim benim. 200 IQ'sunuz siz ha. Siz 200 IQ'sunuz ha. Oğlum millete ben burada hediye vereceğim diyorum. Ne yapıyorsunuz lan?
Lan millete hediye vereceğim diyorum. Alma hepsini alma. Gözünü seveyim alma ya. Lan bir bana bırakın ya. Bak ölüyorsunuz birader. Bana bırakın bana bana. La bana bırakın oğlum bana bana. Ben alayım hepsini süpüreyim, anladınız mı arkadaşlar? O Rico birazcık tehlikeliydi, vurdum onu. Ya bizimkiler aldı da arkadaşlar. Şimdi bölük pörçük oldu. Ben maçımı kurtarayım. Buradan şeylerimi alayım. Hiçbir fikrim yok. Ama ve lakin aldık ya. İlk görev başarılı galiba arkadaşlar. Dur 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 dur. Şunu da alayım. Her an maçı satabilirler çünkü arkadaşlar. Ney var ne yoksa alacağım. Tamam aldık. Vallahi aldık. Tamam. İlk görev başarılı arkadaşlar. Yani cebe attık abi. Ve arkadaşlar ikinci görevimiz için, ikinci challenge'ımız için çarkımızı çevirdik. Karakter çarkımızı ve bizlere Edgar verdi abi. Edgar. Edgar ne lan? Edgar verdi. Mod olarak da arkadaşlar bakalım buradan ne veriyor? İkili hesaplaşma verdi. Edgar'la ikili hesaplaşmaya giriyoruz. Ödülümüz ne baba? Ödülü versin. Ödülü versin. Ödül ne? 50 liralık kod. Evet tamam güzel, tamam 50 liralık kod. Okey abi, hemen challenge yapmak için oyuna girelim. Arkadaşlar Edgar'la çift hesaplaşmada 50 liralık kod için challenge'a başladık. Challenge'ımızı söylüyorum. Süperimizi hiç kullanmadan maçı kazanmaya çalışacağız. Edgar'la süper kullanmamaya çalışacağız. Nasıl olacak? Yanımda da El Primo var. Umarım kazanırız arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Yani birazcık kutu toplarsak neden olmasın. Selayete. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Yok bir şey. Sakin ol oğlum. Yok bir şey. Burada ölmem sorun değil arkadaşlar. Önemli olan maçı kazanmamız. Hiç ulti kullanmamam lazım tabi. Burada da ne alıyorduk? 50 liralık kod. Aynen 50 liralık kod için şu an savaşıyoruz. Yani şunu kullanmayacağım arkadaşlar. Dur lan, yerine koydum. Tamam. Nazeri'yi de öldürdü. Sela adamsın kanka. Umarım elim yanlışlıkla ultiye değmez. 50 liralık kod için bu arada geliyor. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Burada kazandığım tüm hediyeleri hemen videonun açıklamalar kısmına bırakacağım linkten. O linke tıklayıp kaydolduktan sonra sizler de kazanabilirsiniz efendim. Mutlaka videonun açıklamalar kısmındaki çekiliş linkinden kaydınızı yaptırın. Oraya doğru bilgilerinizi de kesinlikle girin arkadaşlar. Ve kaydınızı yaptırdıktan sonra artık 8 Şubat'ı bekleyin ve buradaki ödülleri kazanın efendim. Bu tamamen sizlerin takipçilerim için yaptığım bir efsane video. Tekrardan Gamify ve Supercell'e teşekkür ettik. Böyle güzel bir etkinliği yaptıkları için de bir dakika, niye vuramıyorum ben ona? Ha, vurabiliyorum. Okey. Çık çık oğlum, çık çık, öleceksin, çık. Çık lan. Sakin ol lan. Evet maç bitti arkadaşlar. Güzel, tamam, bu görev de başarılı. 50 liralık Edgar görevi de başarılı. Hemen 3. challenge için çarkı çevirelim. Arkadaşlar hemen 3. challenge için çarkımızı çevirdim. Gelen karakter ne bakıyorum ve Penny mi Nani mi o? Penny geldi arkadaşlar. Okey, Penny geldi. Modumuzu seçelim. Modumuz ne geldi abi bakıyorum. Elmas mı tekli mi? Tekli. Penny ile tekli hesaplaşma. Hediye çarkı, umarım tablet gelir. Tablet ver baba. Tablet vermeden arkadaşlar 300 liralık kod geldi. Boru değil. 300 liralık kod için hemen 3. challenge'ı yapmak üzere oyuna gelelim. Arkadaşlar Penny ile tek hesaplaşmaya giriyoruz. 300 liralık kod var işin ucunda ve görevi söylüyorum, challenge'ı söylüyorum. En az 3 kişiyi öldürerek maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. En az 3 kişiyi öldürmemiz lazım burada. Onun için birazcık bize yük lazım ama 3 kişiyi öldürürüz diye düşünüyorum ya. Hadi ilk kişi sen ol. Oğlum çok güçlü ama bunu nasıl öldüreceğim lan?
Bekle bekle bekle. Bu bir. Bu bir hocam. Şu iki. Güzel. En kötü sonuncuyu biz öldürürüz diyeceğim ama bunlar intihar etmesin. Baba dodge atıyor. Ha tamam, ultiyi onu atıyorsun. Okey okey. Bence de, bence de. Ve 3 kişiyi öldürdük arkadaşlar ama maçı da kazanmamız lazım. Bir dakika dur. Yelkenler fora değil, maçı da kazanmamız gerekiyor çünkü. Maçı kazandır bana, gel buraya oğlum. Şöyle şunu da ye. Baba bunu da yersin sen ve maçı kazandık arkadaşlar. 300 liralık kodu da kazandırdık sizlere. Vallahi hepsini yapmaya çalışıyorum. Bak bütün görevleri elimden geldiğince yapacağım. Bütün challenge'ları yapacağım. Sizler de bunun karşılığında bu güzel hediyeleri size kazandırmam karşılığında bir like atmayı bana çok görmeyin diyeyim. Arkadaşlar 4. challenge için tekrardan karakter çarkımızı çeviriyorum. Karakter çarkımızdan gelen karakter Bibi. Okey. Modumuzu seçmek için çarkı çevirdim. Mod ne geliyor baba? Modumuz ikili hesaplaşma, çift hesaplaşma. Bibi ile çift hesaplaşmada hangi ödül abi? Ödülü ver, ödülü ver. Ben ödüle göre daha da çok gazlayabilirim kendimi ama tablet hala yok. 100 liralık kod. Tamam olsun, okey. Devam. Ve Bibi ile çift hesaplaşmada 100 liralık kod için arkadaşlar challenge'ımıza başlıyoruz. Challenge'ımızı söylüyorum. Çalıya hiç girmeden maçı kazanmamız lazım. Evet. Çalıya hiç girmememiz lazım. Kara gölge takipçim olabilirsin kanka. Kara gölge oynasana be gülüm. Kara gölge lütfen oyna oğlum. Niye maça girdin oynamayacaksan? Kara gölge. Çalıya hiç girmememiz lazım arkadaşlar. Daha doğrusu takım arkadaşım girebilir de benim girmemem lazım. Benim görevim bu. Çalıya hiç girmeden maçı kazanmam lazım. Evet. Görev bu kadar basit. Bir dakika oğlum, dur dur. Sakin ol lan, dur. Çalıya hiç girmeden maçı kazanmam lazım. Bu arada bravo, onu senin alman lazım. Ben giremiyorum çalıya. Ben giremiyorum kara gölgecim çalıya. Çalıya girmeden nasıl maçı kazanacağım ya ben? Oha ortaya bak. Bu ortaya nasıl gireceğim ben abi? Abi böyle bir şey olamaz. Çalıya nasıl girmeden maçı kazanacağım ben? Bari çalıyı kıran bir karakter alsaydık. Şöyle bir. Aa bizim adam öldü, Allah kahretsin. Lan neden ölüyorsun kara gölge, yapma ya. Of. Birader ya neden öldün ki kanka? Troll onu öldürüyor. Gel buraya, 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 gel buraya. Vay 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 vay, neler neler vay. Aa çalıyı kırdılar. Çok güzel, ortaya girebileceğim artık. Tam çok güzel oldu bu. Çalıyı kırmaları var ya, inanılmaz derecesinde güzel oldu arkadaşlar bu arada. Ve bunu da aldım. Çok tatlı oldu. Çok tatlı kara gölge. Lan çalıyı da kırmışlar bizim için kara gölgecim, görüyor musun? Şurada birisi var mı? Dur çalıya girmeden hemen deneyelim. Denedim, yok oldu. Yok abi, yok yok. Vallahi arkadaşlar ortaya giremeyeceğim bir an için. Gaz gelince ne yapacağım falan diye düşünürken inanılmaz bir şey oldu ve çalıyı kırmışlar kardeşlerim bizim için. Çok tatlı oldu abi. Gerçekten çok tatlı oldu. Kara gölge al lan onu. Kara gölge adamsın lan sen. Vallahi kara gölge adamdır arkadaşlar. Bu görevde başarılı. Yani 100 liralık kodu da Indira Gandhi yaptık. Hemen 5. challenge olsa gerek. Evet, 5. challenge için çarkı çevirmeye başlayalım. Ve abi 5. challenge için tekrardan çeviriyorum çarkı. 5. challenge'ımızda gelen karakter Jackie abi. Güzel. Jackie'den sonra hemen modumuzu seçiyoruz. Modumuz abi bakıyorum. Tekli hesaplaşma. Jackie ile tekli hesaplaşma güzel. Ve çekilişle birlikte verilecek hediye. Umarım güzel bir şey gelir arkadaşlar. Umarım tablet gelir ve 400 liralık kod. Bak bu da güzel. Baba bu da güzel. 400 liralık daha kod almamıştık. Yani gelmemişti böyle bir challenge. 400 liralık kod da güzel. Hemen bunu yapmak için oyuna girelim. Ve Jackie ile arkadaşlar tek hesaplaşmaya giriyorum. Hem de 400 liralık kod için. Ve olayı söylüyorum arkadaşlar. Çalıya hiç pardon, en fazla 3 kişiyi öldürerek maçı kazanmamız lazım. Evet. En fazla 3 kişiyi öldürme hakkımız var. Yani 4.'yü öldürürsek görev başarısız arkadaşlar. Ona göre. Ve işin ucunda 400 liralık kod var. Jackie var bir de elimizde. Oğlum ne yapıyorsun? Şöyle bir yapalım da bari, ne yapalım. Şöyle bir oldu arkadaşlar. Sen mi? En fazla 3 kişiyi öldürme hakkım var ha. Gel lan buraya. Tamam, bunu da aldım. Tamam, bunu da öldürdük ve en fazla 3 kişiyi öldürmüş olacağız ve birinciliği almış olacağız efendim. Çok tatlı olacak. Gerisi de çok da güzel olacak. Burada mısın? Burada mısınız? Buradasın. Geçmiş olsun. Evet, bu challenge da başarılı arkadaşlar. Ve abi hemen 6. challenge için tekrardan karakter çarkını çevirdim. Bu sefer gelen karakter ne? Mr. P geldi. Mr. P'den sonra hemen modumuzu seçiyorum. Mr. P ile savaş topumu yine çift hesaplaşmadan sürekli çift hesaplaşma giriyor, tamam. Mr. P ile çift hesaplaşmada hediyemiz ne baba? Ver artık tableti ver. Tableti ver ya. Tableti ver. 400 liralık kod da güzel ama tamam. Bomba bir çekiliş oluyor ya. Bomba bir çekiliş. 400 liralık kod. Mükemmel, devam. Ve arkadaşlar Mr. P ile çift hesaplaşmaya giriyoruz ve görevimizi söylüyorum. Hedef almadan sadece otomatik saldırılarla maçı kazanmaya çalışacağız. Bu beni zorlayacak biraz ama yazık kazanırız diye düşünüyorum. Hedef almak yok abi. Sadece otospam. Bakalım nasıl olacak otospamla. Hızlı hızlı yapıyorum. Bakalım bunu da yapabilecek miyiz abi? Bu biraz sıkıntılı bir görev aslında. Yani sadece oto vurmam lazım ve ben normalde kutulara bile arkadaşlar nişan alarak vuran bir insanım ama bakalım bu görev nasıl etkileyecek beni. Vurun oğlum, nişan alamıyorum. Gel buraya çocuk adam. Çocuk adam sen de öyle, iki kişi kal, çok güzel. Tamam. Tamam. Nerede bunlar abi? Nerede bunlar? Aşağıdalar. Gördüm sizi çakallar sizi. Kanka oraya vurma. Şuraya vur. Allah'ını seviyorsan şuraya vur ha. Şuraya vur. Otospam vur oraya. Oğlum niye vurulmuyorsun ya? Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel. Ne yapıyorsun? Ya ultiyi de şöyle mi bıraksam ne yapsam bilemedim ki. Ultiyi de nişan almamam lazım değil mi? Aynen. Oğlum nereye vuruyorsun? Gel burada burada adam. Burada burada lan 8 bit nereye vuruyorsun Allah'ını seviyorsan ya. Ve arkadaşlar bunu da aldım. Allah kahretsin dur. Dur lan. Şşt, şaka yapma. Ya oğlum.
Evet güzel, tamam. Bravo bize, bravo bize. Bu da çok güzel bir şekilde bitti abi. 400 liralık kodlu bu da. Boru değil yani. Devam. Ve abi tekrardan karakter çarkını çeviriyorum hızlı bir şekilde. 7. olması lazım ama 7. görevimiz için Brock geldi. Brock güzel, tamam. Brock'la beraber mod ne abi? Mod olaraktan savaş topu yine çift hesaplaşma geldi. Brock'la çift hesaplaşma oynayacağız. Ve ne veriyorsun baba? Ne veriyorsun? 500 liralık kod geliyor arkadaşlar. 500 liralık kod. İnanılmaz baba. Gerçekten inanılmaz. Devam. Ve abi Brock'la çift hesaplaşmaya girdim. Tam tamına 500 liralık kod var için ucunda. Ve challenge'ı söylüyorum. Aksesuar kullanmadan maçı kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Yanımızda Mauriza diye birisi var. Yani bu arada yan hesaptan bilerek girdim arkadaşlar. Ana hesaptan girseydim görevler ve challenge'lar birazcık daha zorlayacaktı ve bazılarını yapabilme ihtimalim olabilirdi. Ve sizlere bu da daha az hediye dağıtmam anlamına geliyordu. Yani daha az hediye çıkması anlamına geliyordu. O yüzden yan hesaptan girip fire vermeden bütün ödülleri almak istedim sizler için ve şu anda da tam tahmin ettiğim gibi firesiz gidiyoruz. İnşallah da bozulmaz bu. Kim bozacakmış şaşarım ya. Evet bu da gitti baba, çok güzel. Evet evet evet. Adamsın lan Maurizo. Adamsın lan. Adamsın lan. 500 liralık kod mu geliyor lan? Üstümüze atlarsa bulurum. Aksesuar kullanmamam lazım bu arada. Onu unutmayayım da abi. Yanlışlıkla falan aksesuar kullanırım şimdi. Bütün maç mefta olur, üzülürüm. Bir tane yedi. Güzel. Ya nasıl yemiyorsun lan sen onu? Helal lan Maurizio'ya bak sen ya. Nerede kanko? Göster bana yerini. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Ya gelsene minimum 14. Gel gel. Bunun yaşını mı söylüyor acaba? Gel lan, bize mi ölmeyeceksin? Gel buraya. Gel buraya, 500 liralık kod. Evet arkadaşlar bu da başarılı. 8. Challenge için çarkı çevirmeye gidelim. Ve arkadaşlar 8. için geliyorum artık, çeviriyorum. 8. Challenge'ımızın karakterine bakıyorum. Yine Mr. P mi Bo mu? Bo geldi. Okey tamam, Bo geldi. Map'imiz ne abi? Map'imiz ne? Modumuz ne? Tekli hesaplaşma. Sürekli bunlardan gittik bu arada. Tekli hesaplaşmada Bo ile oynayacağız ve ödülümüz ne baba? Ödülü verin bana. Ödülü verin. Ödülü ödülü. Ödül 300 liralık kod. Tamam bu da güzel abi. Yani 50-25 liralık kod gelmesi yerine 300 liralık kod da güzel. Devam. Arkadaşlar 8. challenge'a girdik. Bo ile tek hesaplaşma oynuyoruz. 300 liralık kod için yarışıyoruz ve challenge'ımız hiçbir yapıyı kırmadan, duvarın neyi kırmadan arkadaşlar birinci olmak lazım. Burada maçı kazanmamız lazım. Onu söyleyeyim, challenge'ımız bu. Yani hiçbir yapıyı kırmamak için de mayınları atmamak lazım arkadaşlar. Attığımızda da boş alanlar atmak lazım ki adamlar üstüne basıp yapılarımızı, duvarlarımızı kırmayalım. Çalıları yıkmayalım. Yani durum o. Durum o. Burada sanki birisini mi gördüm? Yok. Yok. Halüsinasyon da görmüş olabilir değil mi? Halüsinasyon görmüşüm. Okey, sıkıntı yok. Son 4 kişi kaldı abi. Bunu da alırsam bayağı bir kârdayım. Öldürün lan birbirinizi çabuk. Hızlıca öldürün lan birbirinizi. Gel buraya, kaçma Penny, gel. Beto Popoa gel gel. Gel lan gel oğlum gel gel.
Bo vs Boğa gel. Gel gel kanka gel. Vallahi 300 liralık kod var işin ucunda gel. Meles gel ya. Ya bak oğlum nereye? Allah Allah. Hiçbir yapıyı kırmadan maçı kazanmamız lazım. Ya ben bunun mayınına çarpıp kırsaydım. Allah'tan öyle bir şey olmadı. Kafalar çok karışırdı yoksa. Devam. Bu challenge da başarılı. Devam. Ve 9. challenge arkadaşlar. Artık tableti vermesi lazım lan. Shelly geldi. Tamam güzel. Shelly güzel abi. Shelly olur. Shelly'nin leveli de yüksek zaten ikinci hesabımda. Modumuz tekli hesaplaşma. Güzel. Shelly ile tekli hesaplaşma. Babalar gibi. Ama 9. 10. challenge'lar birazcık farklı. Onu hemen oyun içerisinde söylerim size. O yüzden bu pek geçerli değil. Ve arkadaşlar şunu bir çeviriyorum. Artık bir versin ya bize tableti. Tablet! Vallahi tablet! Vallahi tablet! Bunu mutlaka almam lazım. Bak bunu alamazsam kafayı sıyırırım ama challenge'ı birazcık zor. Keşke burada gelmeseydi. Keşke ilk başta da tablet gelseydi. Neyse abi devam. Yarışmaya katılan haritalarda maç yapmamız lazım. Yarışmaya katılan haritalarda Shelly ile maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. Challenge bu ve challenge'ın karşılığı ne abi? Tabii ki de tablet. Evet tablet. Mutlaka maçı kazanmam lazım bu arada. Bu maçı kazanamazsam ağlarım. Yani bütün challenge'ları kaybedip bu maçı kazansam bile okey yani arkadaşlar. Öyle bir maçtayız. Yarışmaya katılan haritalarda maçı kazanmamız lazım. Yani o yüzden az önce dedim yani map'in bir önemi yok diye. Bu yarışmaya katılan haritalarda maçı kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yeter lan artık. Ölün lan artık. Yeter. Neymiş? King Küso. Belki takipçisin bak. Fizo Ekron musun nesin? Oğlum yapma yapma bak çok kötü ulti atıyorsun. Bro yapma. Yapma kardeşim yapma. Ağlarım. Ağlarım. Tablet var lan işin ucunda. Manyak mısınız? Oynayın. Gol mü geliyor? Oynayın. Ver topu gol atayım. Ver ver. Ver oğlum ver ver. Ya 200 IQ musun? Kelle avcısı ne yapıyorsun buraya? Ay atamadım, ultim gitti. Lan öldüm mü gerçekten? Ultim nerede? İnşallah vardır ulti bak. Ulti gittiyse ağlarım. Aga ultim duruyor, tamam güzel. Hileci 777 kendini ikinci seviye yaptı ama ne kadar orada kalacak bilmiyorum. Ulti vuruyor aga ya, ne yapacağız? Allah arkadaşlar adamın tareti bile benden daha fazla vuruyor ama baba. Baba arkadaşlar burada. Baba tablet için burada. Baba Şeligat. Şeligat tablet için buradayız efendim. Tablet için buradayız. Tablet için buradayız. Kahretsin öldüm. Hileci gir gir gir. Atmasın gol, atmasın gol, atmasın gol, atmasın golü. Ay ay tut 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 tut. 15 saniye arkadaşlar, 15 saniye at şu köşeye at, köşeye at, köşeye at topu, köşeye at. Aa. Aga ne yapacağım ya? Ama ne yapayım arkadaşlar ya? Ben ne yapayım artık? 3, 2, tablet için 1 ve 0 tablet geliyor. Vallahi tableti de aldım. Yes. Hala like atmadıysan da ne bileyim yani arkadaşlar. Yıldız oyuncu da oldum. Golü de attım. Tableti de aldım sizin için. Daha ne yapayım abi? Çekilişte tablet de var. Kodlar da havada uçuşuyordu. Şu an çekilişte tablet de var abi. Devam. Son challenge için çarkı çevirmeye devam. Ve arkadaşlar son challenge için çarkı çeviriyorum. Bu da son challenge'ımız olacak. Gelen karakter Dynamike. Severiz abi Dynamike'ı. Modumuz buradaki olayda da mod birazcık geçersiz ama savaş topu çıktı, tamam. Onu da yine video maç içerisinde anlatırım.
Challenge'ı. Ve hediyeyi seçiyoruz arkadaşlar. Umarım güzel de bir hediye gelir ve videoyu bu şekilde noktalandırırız dedim ve 50 liralık Google Play veya iOS kodu geldi arkadaşlar. Son challenge yapmak için hemen oyun içerisine girelim. Ve arkadaşlar Dyna ile beraber map'in önemi yok demiştim. Çünkü map'in olayı şu: Dyna ile beraber yarışmaya katılan değil de bu sefer kazanan haritalarda maçı kazanmaya çalışacağız. Yani çok zor olacak, bunu biliyorum. Ama belki bir ihtimal arkadaşlar yapabiliriz. Yani burada da eğer alırsam neydi abi ödül? 50 liralık kod arkadaşlar. Yani çok fazla bir kod değil deminki kazandıklarım yanında ama tabii ki de kazanmak isterim. Neden olmasın? Öyle bir durum. Bununla zıplanabiliyor muydu lan? Zıplansa efsane olurdu. Vurma, 50 liralık kod için geldim ben, vurma. Moruk bir dakika. Ya ne vuruyorsunuz oğlum ya? Allah Allah. Herkes vuruyor arkadaşlar, inanılmaz ya. Ve bu maçı da kazandım arkadaşlar. Ve gerçekten tüm görevleri yaptım abi. Bak tüm görevleri eksiksiz bir şekilde yaptım ve sizlere arkadaşlar inanılmaz büyük bir çekiliş sunmuş oldum. Totalde ne yaptım ona bir bakayım. 2500 liralık sizlere bir kod vermiş oldum bu video içerisinde. Yani kod çekilişi olacak 2500 liralık ve arkadaşlar tablet çekilişi olacak. İnanılmaz büyük bir çekiliş sizleri bekliyor. Dediğim gibi çekilişe kaydolmak için mutlaka videonun açıklamalar kısmında bıraktığım linkten kaydolmayı unutmayın. Bir form var abi. O formu doldurup eksiksiz bir şekilde doldurup kaydınızı yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi çekilişte ayın 8'inde saat 2'de Gamify'in Discord hesabında paylaşılıyor olacak arkadaşlar. Diyeyim ve ben bu video için tekrardan Supercell'e ve Gamify'e teşekkür ettikten sonra like'ınızı da aldıktan sonra abi videoyu noktalandırayım. Sizleri seviyorum. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim ve bay bay.